ATGINTHEGAME hepiniz hoş geldiniz. Ben ATG. Bugün böyle bir oyun varmışın. Ya 14 ya 15 hatırlamıyorum şu anda. Hep unutuyorum bunu. Oyunundayız. Oyunumuzun adı çok acayip bir adı var. Rise bilmem ne diye bir kişi. Şimdi oyunun adını unuttum. Steam'de bir dakika, ben şunu kendimden sesini kısayım şöyle. Heh. Bağırıyorum biraz. <clears throat> Steam'de free to play, yani oynaması ücretsiz oyunlarda yeni çıkan oyunlardan bir tanesiydi. Madem beleş, ben bu oyunu niye çekmiyorum dedim. Oyunu biraz oynadım anlamak için. Oyunu biraz tanıtayım. Günlük ödülleri var sanırım şurada. Yo. Only now bir şey bir şey bir şeyler falan diyor. Böyle bir şeyler alabiliyorsun. Oyun içerisindeki parayla satın alabiliyorsun ya da oyun içerisindeki para şu LP. Bir de oyunun, dur. Şu anda gamepad'le yönettiğim için şeyi, fareyi. Mouse'u. Gamepad'le yönetiyorum. Oyun içi para LP diye geçiyor. Ücretli. Yani oyuna para verirseniz IP diye kazanıyor ki oyun şu anda parayı IP'lerden kazanıyor ve şuradaki itemlerden kazanıyor. Böyle bir itemleri var. Play Customize dediğimiz zaman da karakterimizi oluşturabiliyoruz. Özelliklerini falan. Ben de şu anda sadece bir kafa olduğundan dolayı bir kafayı koydum. O da oyun içerisine zaten hediye olarak geliyor. Oyunu hem multiplayer hem co-op hem de zaten oyun co-op da hem solo hem co-op şeklinde oynayabiliyorsunuz. Lobby oluşturuyorsunuz. Oyun maksimum 4 kişilik bir oyun. Yani iki kişinin birbirini açtığı savaş. Ben şimdi single player oynayacağım çünkü multiplayer benim şu anda harcım değil. Play diyoruz. Sonra burada şurada seçenekler çıkıyor. Ranked Match, Custom Match, vs Bot. Burada bu hikayesi, hikaye bazında sanırım öyle anladım. Training oyunu anlatıyor. Tips'in ve kontrol zaten kontrol. Tips'in ne olduğunu bilmedim, bakmadım. Yani nedir bilmiyorum. Ranked maçta team, yani kendine bir takım oluşturuyorsun ya da multiplayer oynuyorsun. Tam hatırlamıyorum ama şimdi biz solo oynayacağız. Oyunda rank artışı var. Her dövüşte rank atlıyorsun. Kazanırsan rank atlıyorsun ve ranklarda gelen rakipler yani en az seviyeden en üst seviyeye kadar çıkıyor. Maksimum rank kaç bilmiyorum. Select diyoruz. Buradan 3 tane yerimiz var. New York, London ve Paris. Oyun anladığım kadarıyla kıyametten sonra geçiyor. Buradan karakter seçiyoruz.
Şu anda bu karakterler var mesela Free Tier diye. Bunlar herhalde free hepsi. Ekstra karakter de alabiliyorsunuz. En güçlü karakterler bu. En acımasız karakterler de bu. Ve bunlar öldükten sonra savaşa mesela takımınıza atıyorum bir tane birlik var. Bir tane üçlük var, tamam mı? Üçlükler eğer zaten 6 tane canınız var. Takım olarak canınız 6. Burada tamamen her şey takıma bağlı. Eğer takım arkadaşınız güzel oynuyorsa her türlü oyunu kazanırsınız. Ancak atıyorum takım arkadaşınız üçlük, siz ikiliksiniz ki ben her zaman ikili alırım. Üçlü, takım arkadaşın üçlük bir kere öldü, takımın canı yarıya iniyor. Birazdan zaten ne demek istediğimi de anlayacaksınız. Biz New York'ta dövüşelim ve start diyelim. Play against bot until match found. Ha, botlarla herhalde maç buldu. Hemen bir girelim. Bu benim. Şu anda benim takım arkadaşımın canı 1. Yani bir canlı. Benim 2 canım var. Karşı rakip de bizimle aynı seviyede. Burada herkes herkese dalabiliyor. Takım, yani karşı takımda ona dalırsın, buna dalırsın. Zaten harita çok küçük. Yani tamamen 2'ye 2 vs maçları. Şu anda oyun yükleniyor. Her takımın 6 canı var. Ya da 8. Şimdi onu hatırlamıyorum ama büyük bir ihtimalle 6 can olması lazım. Her takımın canı 6. Atıyorum bu öldüğü zaman, şu karakter öldüğü zaman takımın 2 canı gidiyor. Hadi. Multi açtı. Hepsinin rankı 6. Şu bizim takımdaki güçlüymüş. Şunun güçlü, özel güçleri var. Mesela bu öldüğü zaman takımdan 2 can gidiyor. Şimdi beni bekliyorlar. Abi niye multiplayer oynuyorum ben ya? Rezil olacağım şimdi. Çünkü oyun yani çok zor bir oyun ya. Daha ben alışamadım oyuna. Yani şu 6 tane maç yaptım ancak hala alışamadım. Oyunu dün indirdim. Oyun ama yeni çıktı. Hemen ben ready dedim ve oyun başlıyor. Bu. Şimdi arkadaşlar şöyle yaparak uzaktan ateş edebiliyoruz. Şöyle de yakın mesafe dövüşebiliyoruz. Şöyle özel şeyler var. L1'e falan basınca değişik değişik hareketler yapıyor. Aa, ben alıyorum adamı. Oo, beni aldı. Ah, beni aldı. Şuna basınca özel bir şey açılıyor da ben açamadım şu anda onu. Oha, ben öleceğim öleceğim öleceğim. Az önce alıyordum, götüm kalktı. Oha, ikisi bana dalıyor, ikisi bana. Ya bizim gerizekalı ölmüş.
Aldım. Aldım, onu aldım. Aha, özel şimdi skinim açıldı. Her karakterin kendine has skill'i var. Bazılarının yok tabi. Yani free'lerde yok. Para olarak aldım aldım, onu aldım. Hadi az kaldı. Oo dur. Aldım, onu da aldım, onu da aldım. Güzel güzel. Onu da aldığımız zaman, aa bir dakika ben ne oldu ya, bir şey burada bir ping girdi işin içine. Şunu almaya çalışacağız. Aa, bunlar da beni almaya kalkıyorlar. Ki canım 16. Yüksel yüksel yüksel. Al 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 şunu. Oyun çok karışık ya. Kimin kimle savaştığı belli değil yani. Canım aha ben yandım. Şu anda durum 2. Durum berabere. Ama bizimki mal mal oynamazsa alırız. Şu şöyle diğerine geç ha. Ya şimdi sana ben bir atsam öleceğim zaten. Ah ben yatacağım ya. Canı çok az. Al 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 onu. Aha aldım. Tamam. Aldık. Win. Kazandık. Son vuruşu ben yaptım. L1 ile 4'e bende şimdi 4 herhalde X olması lazım bu tuş.
Fighting Incarnates is tougher than I thought.
Basınca
Ankur's beliefs. My beliefs are not wrong.
ne malca oynadı bu gerizekalı ya. Üçünü de ben aldım ha. Rankım artmadı. 18 puan geldi. Rank artmıyor, artıyor. Ben ama solo dedim. Niye beni single player yaptı? Neyse solo diyelim. Burada harita seçemiyorsun. Direkt Start Battle diyorsun. Savaşlar başlıyor. Bir dövüş daha yapalım. Oyun güzel ya. Bunda şimdi şey arıyorum. <clears throat> Birebir atabilir miyiz bunda? Birebir atılırsa bunda da bir challenge videosu uygulamak isterim. Ama oyun hakikaten zor bir oyun. Botlarla oynadığımız zaman ya bu kısım solo kısmında bu vs bot kısmı biraz daha zor. Yukarıda eğer botlar gelseydi karşımıza alırdık da botlar gelmeyince alamadık. Yani aldık aslında ya. Aldım yani. Sıkıntı olmadı. Ki üçünü de 3 kere de adamları ben öldürdüğüm için bana niye rank vermedi ya da XP vermedi, ona biraz bozuldum.
Ki daha alışamadım yani. Bir yani Y tuşu. Tamam, botlarla oynayacağız. Y tuşu uzaktan yok, yakın mesafe dövüşü, X tuşu uzaktan tuşu.
Try and protect yourself.
R1 ile 4'e basınca değişik şeyler atıyor.
Not a bad specimen.
Bak şimdi göstereceğim. Şöyle gördüğünüz gibi şu vuruşu L1 ayrıyeten o yapıyor. Oha. Dur dur. Ona basma, şuna bas.
Where you going? Where you going?
Ha, kaçma kaçma, gel buraya.
What a pain in the ass.
Al şunu. Ah, kaçtı yine.
It's over now.
Şu çok güzel, bir daha vur. Ah. Oo, skill attı, skill attı, skill attı. Gel buraya, gel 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 gel. Gel bir daha gel. Şunu da al. Ah be, vuramadı. Oyunda birazdan da vuramıyorsun. Aha da aldım. Ha, bizim adam da almış. X'e basınca şey, X'e diyorum. B'ye basınca ya da A mı oluyordu bu? Unuttum artık. Tuşları ben. Bende şey ya. Numaralı olduğu için harfli değil yani. Harfli olsa şuna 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 vur vur vur. Gel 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 gel.
You asked for it.
Tamam, oyun bizde, oyun bizde, oyun bizde. Tamam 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 ha ha, çok iyi. Çok iyi, al şunu. Ah, yine kaçırdım. Şunu al. Kaçma buraya, gel.
I am me, not you.
Ah.
Don't take the enemy lightly.
Gel buraya. Dur. Dur. Ah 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 ah. Şerefsiz. Ha, vurdum. Tamam tamam tamam. Yine ben aldım. <laughs> Yine win. <laughs> Oyun hakikaten çok hoşuma gitti. Ama işte ne diyeyim yani, bağımlısı olacağım bir oyun değil aslında.
Well, that settles that. We should have just stayed out of it.
Oyun hakikaten hoş, güzel.
You will make good zombies.
Yani ama yani olsa oynarım, olmasa oynamam tarzında bir oyun. Yani o kadar da şey değil. Yani bir Outlast değil benim gözümde. <coughs> Tekrar devam ediyoruz. Bu sefer karşımızda biz 2-2'yiz, onlar 3-2. Ares'e dalacağım ben bu oyunda. Ares'e dalma sebebim bu ölünce takımın yarı canı gidiyor. Ama çok güçlü. Sanırım onun özel skin neydi ya? Unuttum. Pompalıydı herhalde. Pompalıyor adamı. Bu son dövüşüm olsun. İkinci stage. İkinci duraktayız. İkinci durağımız Paris. Paris'te geçiyor oyun. New York'ta geçiyor ve Londra'da geçiyor. Az önce New York'ta oynadık. Oyun anladığım kadarıyla tam hatırlamıyorum. Oyuna başlayınca bir video çıkıyor. Videoda anladığım kadarıyla bir kıyamet oluyor. Bir şey oluyor. Ve dünya yıkılıyor. Sonra da böyle ucubeler meydana geliyor. Yani kendime de ucube diyorum burada. Ve geleni pat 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 başlıyorsun. İlk oyunu öğretiyor sana. Oyunda kime nasıl dalmalısın diye öğretiyor. Ben önce klavyeyle oynadım. Baktım gamepad'le de oynanabiliyormuş. Dedim ha iyi. Training'i bir daha yaptım. Ready diyelim. Ve başlayalım.
Try and protect yourself.
Az önce beni dövüyordun. Şimdi bunları döv.
Well, that was rather impressive.
Ha, bana gelen kişi çok iyi. Oo. Kalk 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 kalk. Oo, çok pis atıyor. Çok güzel. Vur şimdi. Hadi be. Ha, vurdum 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 vurdum, aldım. Aldım. Ve beni de alacak adam. Çok pis vuruyor çünkü.
Great timing. Great timing.
Ah, aldım.
What are you doing?
Aa, Jupi down oldu. Oha oha oha, yaratık çıkardı. Aldım. Bir de şunu at. Hadi be, yemedi. Ha, bir daha yemedi. Koruma atıyor.
Great timing. Great timing.
Aha aha, öleceğim öleceğim öleceğim. Şunu aç şunu aç şunu.
Surprised you're still alive.
Aha, aldım tamam. Ah, bizim gerizekalı da ölmüş. Gel buraya gel. Ah. Ben yatacağım ya. Yatınca ben kaybedeceğiz ha. Oo, pis vurdu. Diğeri pis vurdu. Bu anda ölen tekrar doğduğu için oyunda. Ah dur. Aha geldi. Ah, yattım ya.
This is why I fight alone.
Aa, bizimki de yatacak. Kaybettik. Kaybettik. Takım arkadaşım boku götürdü. Lose. Ben daha ne yapayım ya?
I won't accept this.
Ben daha ne yapayım ya?
Not bad. You will make good zombies.
Bu profesör, zombi profesörü.
When did it all go wrong?
Ha, bunun işte koruyucu meleği varmış. Frank atlayamayacağım ya. No. Kötü oldu bu ya. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. En azından bana katlandığınız için teşekkür ederim. Bu videoyu eğer beğendiyseniz sosyal ortamlarda Facebook, Twitter ve Google Plus'la paylaşırsanız, beğenirseniz, yorum atarsanız ve en önemlisi de videoların devamını isterseniz kanalıma abone olmayı lütfen eksik etmeyin. Şimdiden teşekkür ederim. Hoşça kalın efendim. Görüşmek üzere. Hadi ben kaçtım.